Arkadaşlar merhaba. Yine bir Rika metin okuyacağız. Aslında dikkat ediyorsanız üst üste okuduğumuz Rika metinlerin konuları aynı. Tabii ki aynı konu olması bir açıdan güzel. Neden? Çünkü kavramları öğrenme noktasında daha rahat ediyoruz. Bence zaman geçirmeden hemen başlayalım. Bu arada kanalımıza da abone olmayı arkadaşlar unutmuyoruz. Evet, şu kısım hep söylüyorum. Bab-ı Ali. Bu kısım dahiliye, şurası bakın şöyle. Dahiliye, şu kısımda nezareti, şurası da idare-i umumiye. Bakın şu umumiyenin ikinci miyesi şurada üste yazılmış. İdare-i Umumiye-i Dahiliye Müdiriyeti. Hemen aşağıda numaralar var. Bu umumi numarası, bu hususi numarası. Biri 1584, diğeri de 19805. Arkadaşlar hemen hızlıca belgemize geçiş yapalım. Çünkü zaman bizim için önemli. Huzuru, bakın görüyorsunuz. Huzuru tamlama yapıyoruz. Ali-i Cenabı Sadaret Penahiye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar belgemiz neymiş? Huzuru Ali Cenabı Sadaret Penahiye. Evet arkadaşlar, daha önce de söylediğim gibi Sadaret Penahi, yani şu kısım Sadaret ve Penahi kelimesi şurada görüyorsunuz. Sadaret ve Penahi. İkisi genelde birleştirilip yazılır. Daha önceki belgelerimizde de hatırlarsanız bakın şöyle gösterelim. Şurası Sadaret. Şu kısım biraz daha ince uçlu bir kalemle yazalım. Bakın şurası Sadaret. Bu kısımda Penahiye. Zaten Y'si ayrı yazılmış. Evet, bu şekilde okuduktan sonra bir daha okuyalım. Hemen aşağı geçelim. Huzuru Ali Cenabı Sadaret Penahiye. Evet arkadaşlar.
Genelde Rika metinlerde başlarken bu ifadeyi görürüz. Peki nedir bu ifade? Tabii ki arkadaşlar bunu da yazalım. Aslında bunu kesmeyle değil, küçük bir ayın harfi gibi göstermemiz lazım ama bu programda olmadığı için kesme hemze gibi gösterelim. Maruz. Tabii kelime maruz ama kelime tamlama olacağı için ı'yı da koyduk. Maruzı. Devam ediyoruz. Diğer kelimeyi okuyoruz. Çaker i kemineleridir ki. Evet. Genelde Rika metinde bu klasiği görürüz. Maruzu çakeri, değil mi arkadaşlar? Kemineleridir. Tekrar gösterelim. Maruzu çakeri kemineleridir. Yani aciz kulun sizden isteği, dileği, bir dilekçe, hani gereğinin yapılmasını saygılarımla arz ederim gibi bir ifade. Enval, mal kelimesinin çoğuludur arkadaşlar. O halde enval mallar demek. Enval-i gayrimenkulenin, biz bugün de kullanıyoruz bunu, gayrimenkul diyoruz. Yani taşınmayan mal nedir? Bağ olabilir, bahçe olabilir, ev olabilir, tarla olabilir. O halde ne diyoruz? Enval-i gayrimenkulenin 1916 senesindeki, evet sanırım okunuyor. Bir sıkıntı yok. <coughs> Senesindeki bedel icarlarına. Arkadaşlar bedeli icar ne demek? Bedeli icar. Bakın gösterelim bir. Bedel şurası ve şurası icar. Bedeli icarlarına dersek şuraya kadar alırız. Bedeli icarlarına. Bakın icar şurası. Gördük mü arkadaşlar? Tabii şuradaki bu harf yok burada. Bedeli icarlarına. Bedeli icar kiralama. Bedeli icar da kira bedeli demek arkadaşlar. Bedeli icarlarına. Evet.
Bedeli icarlarına ashabı yani sahibi, emlakın sahibi tarafından %50'den fazla zam edilmesi, demek ki %50'den fazla ne oluyormuş? Arttırılıyor. Yüzde, nerede yüzde? Evet, şuradan alalım. %50'den fazla zam edilmesi bu zammın miktarınca bu hasar mı acaba? Huserayı nakdi, nakdi zarar mı acaba? Bakalım aşağıda gözükür. Olmadı. Bazı arkadaşlarımız zaten artık buralara not olarak yazıyorlar. Zammın miktarınca huserayı nakdi yani nakdi zarar müstelzim olacağına ve icar kontratolarının imzası esnasında müddeti icar, bakın müddeti icar 3 ayı mücaviz eylediği, mütecaviz, özür diliyorum. Şuradaki T'yi göremedik. Ne diyoruz o zaman? Bakın müddet derken bunun da altını bir çizelim. Buradaki T harfi yani şu noktasız. Çünkü noktalı harfler kelimenin sonuna geldiğinde noktası genelde kaldırılıp bu şekilde çengel olarak ifade ediliyor. Biz de çengel olarak ifade edildiğini göstermiş olduk. Ne diyoruz? Müddeti icar 3 ayı mütecaviz eylediği takdirde kontratoda, yani anlaşma metni, kontratoda mezkûr yani zikredilmiş. Mezkûr nedir arkadaşlar mezkûr? İsmi mef'uldür. Mezkûr zikredilmiş.
Mezkür bedeli icarın, ne demek arkadaşlar bedeli icar? Az önce de ifade etmiştik. Bedeli icar, bedeli icar nedir? Kira bedeli. Evet. Bedeli icar kira bedelidir arkadaşlar. Bedeli icarın bir vecih peşinen, daha doğrusu peşin, şuradaki ne noktalıdır, nunu gösterir. Az önce izah ettim sonda olduğu için. Bedeli icarın bir vecih, berveçhi peşin, bir vecih değil, onu da düzeltelim. Bir vecih değil, berveçhi peşin tesviyesini, berveçhi peşin tesviyesini mev'itlerin talep eylemeleri, mev'itlerin yani anlaşılan tarafların, anlaşılan kişilerin taraf eylemeleri memnu olduğuna ve tafsilatına dair Adana baş, burada duruyorum. Neden duruyorum? Yine şın harfi noktasız ve bunun bizim için önemli olduğunu bazen bazı arkadaşlarımız benim tüm videolarımı izlemiyor. Bu denk geliyor. O yüzden bunu açıklamak her defasında faydalıdır. Baş, şın harfi noktalı sonda olduğu için, şın harfi kelimenin sonuna geldiği için şın harfinin noktaları konulmamış, yerine bu şekilde bir çengel yapılmış arkadaşlar. Hemen bu izahattan sonra devam edelim. Evet. Ve tafsilatına dair Adana baş administer, ne, bunu ben çıkartamadım. Administratorluğunca, administerluğunca diyelim. Dilim bile dönmedi. Neşredilip, yani Adana'da böyle bir Kurum var ve bu kurum tarafından neşredilecek ve Adana Vilayeti vekaletinden gönderilen iki kıta kararnamenin, bakın namenin, kararnamenin, iki kıta kararnamenin, tabi kararname derken şuradan almam lazım. Namenin derken buradan alacağım. İki kıta kararnamenin suretleri berayı malumat leffen takdim kılınmış ve hariciye nezareti celilesine ve hariciye nezareti celilesine de ayrı yazılıyor. Ondan belki böyle okuduk. Tabi burada nezaret derken yine T harfi sonda gelinmiş. Kılınmış derken şın harfi sonda gelmiş. Malumat derken T harfi sonda gelmiş. Dikkat ederseniz ister T olsun, ister şın olsun ya da ister tekrar T olsun. Hepsi aynı tip yazılıyor. Noktası yoksa bir çengel şeklinde yazılıyor. Evet, devam edelim. Kılınmış ve hariciye, şuradan değil mi? Ve hariciye nezareti celilesine de malumat. Bakın yine T harfi bu şekilde verilmiştir. Ol babda emru ferman, emir ve ferman Hazreti Veliyül Emrindir. Genelde zaten bunu unutmuyoruz. Bu klasik bir rika bitirişidir. Ol babda emru ferman Hazreti Veliyül Emrindir. Hemen arkadaşlar tarihi okuyalım. Tarihimiz şurası fi 17 Muharrem sene 338 ve fi 14 Teşrini evvel sene 335. Bu tarihlerden bu Hicri, bu Rumi takvim. Kim yazmış bunu? Dahiliye Nazırı namına, Dahiliye Nazırı namına, bakın Dahiliye Nazırı namına kim yazmış? Hemen gösterelim. Müsteşar.
Evet arkadaşlar, kısa, kolay, zevkli bir rika metindi. Bu şekilde okuduk ve arkadaşlar inşallah bir sonraki derste tekrar birlikte olmak hedefi ve amacıyla Rabbim emanetsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.